İbrahim Karagül, yirmi yedi Mayıs'ı bugüne taşımaya çalışanlar, Erdoğan'a Menderes kaderi iması yapanlar, Türkiye'yi üçüncü kez durduramayacaksınız. on beş Temmuz'da denediniz. Sakın bir daha denemeyin. Son savunmayı geçtik. Artık dünya bir küresel gücün yükselişini izliyor. Bugün yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz altmış darbesinin altmışıncı yılı. Bugün biz de Cumhurbaşkanımız Tayyip Erdoğan'la birlikte Adnan Menderes'in on yedi Eylül bin dokuz yüz altmış bir'de idam edildiği yere Yassıada'ya gidiyoruz. yirmi yedi Mayıs'ı bugüne taşımaya çalışanlara inat oradayız. elli dokuz yıl önce işledikleri cinayetleri bugün tekrarlamak isteyenlere karşı oradayız. altmış yıl önce Türkiye'yi durduranların bugün üçüncü kez durdurmak istemesine karşı oradayız. Bizi tarih yetimi, coğrafya yetimi yapanlara inat. Büyük Türkiye idealini sabote edip milletimizi Anadolu'ya sıkıştırıp orada aciz, zavallı, mahkum ve mazlum bir halde tutmak isteyenlere karşı oradayız. Selçuklu, Osmanlı, Türkiye sürekliliğini devam ettirmek için, tarih ve coğrafya inşa eden siyasi genetiğin güç kazanması için, yüz yıl sonra yeniden dönüşün engellenememesi için oradayız. Bizi tarih yetimi, coğrafya yetimi bırakanlara, onların içerideki uzantılarına karşı oradayız. Hiçbir yabancı güçle, bir yabancı hesapla kirlenmemiş vatanın has evlatları. Sadece orada değil, Anadolu'nun her karış toprağında, coğrafyanın her köşesinde, mücadelenin her safhasında, kavganın her cephesinde, dayanışmanın en merkezindeyiz. Aklımızla, hafızamızla, ruhumuzla, gönlümüzle biz buradayız. Vatanın has evlatlarıyız. Hiçbir yabancı güçle, hiçbir yabancı hesapla, hiçbir Türkiye karşıtı oluşumla kirlenmemiş, kişisel hesaplarını Türkiye'nin üstüne çıkarmamış, yüzyıllardır devam eden şehadet neslinin devamıyız. Osmanlı, tarihin en büyük Haçlı saldırısıyla yıkıldı. Bugün de devam ediyor. Bizans'tan Haçlılara, yirminci yüzyılın vesayetçilerinden bunu yeniden inşa etmeye çalışanlara kadar bütün işgalci hesaplara karşı buradayız. Osmanlı'nın dağıtılması, tarihin en büyük Haçlı saldırısıdır. Bugün Türkiye'yi durdurma planları da aynı hesabın yirmi birinci yüzyıla taşınmasıdır. İşte biz bu büyük cepheye, onların içeride oluşturdukları yapılara, bunun coğrafyadaki taraftarlarına karşı istiklal mücadelesinden çok daha yaygın bir mücadele veriyoruz. on beş Temmuz iki bin on altıda kırmak istedikleri şey bu mücadeleydi, bu dirençti. Bu yüzden bugün Libya'dan Suriye'ye, Orta Afrika'dan Güney Asya'ya uzanan Türkiye etkisi bu mücadelenin cepheleridir. Birinci Dünya Savaşı'nın, Osmanlı'yı dağıtmanın hesaplaşmasıdır. Coğrafyada yeni bir diriliş dalgasıdır.
yirmi yedi Mayıs, on iki Eylül, yirmi sekiz Şubat, on beş Temmuz hepsi bir dış müdahaledir. Artık bir demokrasi adası olarak yeniden dizayn edilen uluslararası kongre ve zirveler için hazırlanan Yassıada bugüne kadar iç işgal sembolüydü. Bugünden sonra demokrasinin, barışın, dayanışmanın bir daha asla düşüncesinin sembolü olacak. Yakın tarihimizde yaşananlar, darbeler, müdahaleler sadece Türkiye iç iktidar kavgalarına sıkıştırılamaz. Her darbe bir dış müdahaledir. Menderes ve arkadaşlarını idam ettiren yirmi yedi Mayıs darbesi, on iki Eylül darbesi, yirmi sekiz Şubat müdahalesi, on beş Temmuz saldırısı hepsi bir dış müdahaleydi. Hepsi Türkiye'yi kontrol altında tutma, vesayet altında tutma müdahaleleriydi. İsrail'e tekmil veren generalden Menderes'in akıbeti diyenlere, yirmi sekiz Şubat döneminde İsrail'e tekmil veren generaller gördük. Gezi olaylarında İstanbul sokaklarında terör yöneten batılı istihbarat elemanları gördük. on beş Temmuz'da meclisimizi, insanlarımızı bombalayan vatan hainlerinin Amerikan istihbaratı tarafından nasıl yönetildiğini gördük. Bu ülkenin cumhurbaşkanını kaçırıp öldürmek isteyenlerin kimlerden emir aldıklarını gördük. Şimdilerde yeniden yirmi yedi Mayıs diyenleri, Menderes hatırlatması yapanları görüyoruz. Onların da kimlerden talimat aldıklarını görüyoruz. Türkiye'yi üçüncü kez durduramayacaksınız. Türkiye'yi ilkin Menderes'i idam ederek durdurdular. Özal'ın ölümüyle ikinci kez durdurdular. on beş Temmuz'da Erdoğan'ı devirerek üçüncü kez durdurmaya çalıştılar. Başaramadılar. Yeniden denemek istiyorlar. bin yetmiş bir Malazgirt'ten beri coğrafyanın her köşesinde, Türkiye'nin her karış toprağında, Ankara'da çarpışa çarpışa, mücadele ede ede, direne direne bugünlere geldik. İşte şimdi bir imparatorluğu tarihe gömenler bir kez daha Türkiye'yi durdurmaya çalışıyorlar. Yine coğrafyanın her köşesinden vuruyorlar. Yine içeriden, Ankara'dan vuruyorlar. Türkiye ekseni bu. Korkaklarla yiğitlerin, vatanseverle ihanetin. Batı başkentlerinden, Orta Doğu bağnaz rejimlerinden, içeride sistemin içinden, C H P ve terör örgütleri üzerinden vurmaya çalışıyorlar. Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı'yı yok edenler, bölgemizdeki ortaklarıyla cepheler kuranlar bugün yine dışarıdan vuruyor. Bölgemizden ortaklar buluyor, içeride cepheler kuruyor. Hesap aynı, yöntem aynı, amaç aynı. Yerli olanla olmayanın, vatanseverle vatan hainlerinin, özgür Türkiye isteyenlerle vesayetçi kadroların, korkaklarla yiğitlerin mücadelesi bu. Bir Türkiye ekseni direnişi bu. İnönücü, cuntacı damar terörle ortaklık yapıyor. C H P bugüne kadar asla Atatürkçü değil, bir İnönücü, cuntacı damardı.
Bugünlerde bunu bir adım ileri götürdü. Artık terör örgütleriyle ortak hareket ediyor. on beş Temmuz'da FETÖ ile dayanışma içine girdi. Şimdi P K K ile ortak çalışıyor. D H K P C gibi terör örgütleri zaten C H P'nin içinde. Askerlerimiz, vatan evlatlarımız, Anadolu çocukları coğrafyanın her yerinde, Anadolu'nun her köşesinde şehit oldu. Siyasi öncüler, Türkiye'yi yüceltmeye çalışanlarsa bir başka şehitler halkasını oluşturuyor. Menderes ve arkadaşları idam edildi. Turgut Özal'ın, Alparslan Türkeş'in, Muhsin Yazıcıoğlu'nun ölümleriyle ilgili derin sorular hala cevap bulmadı. Siyasi tarihimiz cinayetlerle, suikastlarla, idamlarla dolu. İşte bu hesap hiçbir zaman bir iç iktidar kavgasıyla sınırlı değildi. Dünya bir küresel gücün yükselişine tanık oluyor. Siz de öğreneceksiniz. C H P'nin, FETÖ'nün, P K K'nın, onlarla birlikte hareket eden terör örgütlerinin Erdoğan'ı yok etme planları Batı başkentlerinde pişirilip onlar üzerinden servis ediliyor. Ama onların tanıdığı, bildiği Türkiye yok artık. Umutları yine suya düşecek. Çünkü bu ülke artık onların patronlarıyla hesaplaşıyor. Birçoğundan çok daha güçlü. Tarih değişti. Kaybettiler. Yanlış sayfada kaldılar. Bu ülke bir daha yirmi yedi Mayıs yaşamayacak. Bir daha on beş Temmuz yaşamayacak. Bir daha vesayet altına alınamayacak. Çünkü bir küresel gücün yükselişine tanık oluyor dünya. Siz de öğreneceksiniz. İbrahim Karagül, Yeni Şafak. Cem Küçük, FETÖ'cü iş adamlarının Kemalist avukatları. Libya şehidimizin kimliğini ifşa ederek milli güvenliği ihlal eden Oda T V çetesinin iki elemanı şu an cezaevinde. Onlara emir veren ve Türkiye'yi sabote etmek için her türlü pis işi yapan Soner Yalçınsa elini kolunu sallayarak gezmeye devam ediyor. Türkiye'ye hizmet etmiş ve etmekte olan herkesi Oda T V'yi itibarsızlaştıran bu çetenin avukatları da FETÖ'cü iş adamlarının avukatlığını yapıyorlar. Her fırsatta FETÖ'ye karşıymış gibi duran bu çetenin ve Kemalist avukatlarının ilişkiler ağına bakmak gerekir. iki bin on sekiz ve iki bin on dokuzda bu konuyla ilgili iki üç yazı yazmıştım. T G R T Haber'de yayınlanan Medya Kritik'te Fuat Uğur'la beraber konuyu gündeme getirmiş ve bu ne yaman çelişki demiştik. Mesela Hüseyin Ersöz ve Kazım Yiğit Akalan. Her fırsatta sözde FETÖ'ye karşıymış gibi kendilerini savunan bu iki avukat FETÖ'nün en büyük iş adamlarının avukatlığını yapıyorlar. Barış Pehlivan ve Barış Terkoğlu'nun avukatları Hüseyin Ersöz ve Kazım Yiğit Akalan, Kadir Topbaş'ın damadı FETÖ'cü Ömer Faruk Kavurmacı'nın avukatlığını yapıyorlar. Ersöz aynı zamanda Bankasya'yı yedi nokta dört milyona finanse eden FETÖ'cü Zekeriya Mete'nin vekili. Kazım Yiğit Akalan, Kavurmacı ailesinden Mustafa Şevki Kavurmacı'nın avukatı. Şimdi soruyorum, Hüseyin Ersöz ve Kazım Yiğit Akalan bu FETÖ'cü iş adamlarının avukatlığını yapmak için ne kadar aldınız?
Hüseyin Ersöz Oda T V'de Ömer Faruk Kavurmacı'ya ait Aydınlı giyime atanan kayyumları eleştiriyordu. Sözde FETÖ ile mücadele eden Kemalist avukat Ersöz neden devletin FETÖ'cü bir şirkete atadığı kayyumu eleştirir? Üstteki bu yazıları Oda T V'de yazdı. Acaba Soner Yalçın bu yazıların karanlık sitesinden çıkması karşılığı FETÖ'cü iş adamlarından para almış olmasın? Ne de olsa FETÖ'cü Karşı gazetesinde FETÖ'cülerle beraber çalışmışlardı. Oda T V'nin avukatlığını yapan avukat Hüseyin Ersöz ve Kazım Yiğit Akalan İzmir'deki FETÖ'nün babalar grubundan FETÖ'cü iş adamı Abdullah Kavuk'un da avukatlığını yapıyorlar. Hüseyin Ersöz'ün avukatlığını yaptığı başka isimler de var. Mesela FETÖ'nün dünya pazarlama dosyasındaki sanıkları Nurfan Kartal, Sefa Uysal, Müfit Salman, Hüseyin Gün, İhsan Eren ve Metin Erdoğan gibi. Ama durun, daha başka isimlerin de avukatlığını yapmış Hüseyin Ersöz. FETÖ'nün iç dünyası yapılanması olan TUSKON'la ilgili davanın sanıklarından Semih Sadır ve yukarıda söylediğim gibi FETÖ'den yargılanan İstanbul Hububat Yağlı Tohumlar ve Mamuller İhracat Birliği Başkanı Zekeriya Mete'yi de gözaltına alındıktan sonra sorgu aşamasında savundu. Mete, İstanbul Hububat Yağlı Tohumlar ve Mamuller İhracat Birliği hesaplarından Bankasya'ya yedi milyon dört yüz bin lira yatırılarak örgüte finansal destek sağladıkları iddiasıyla tutuklanmıştı. Oda T V avukatlarından Kemalist Kazım Yiğit Akalın, FETÖ'den yargılanan Akfa Holding sahipleri Fatih Akbaş ve Ferhat Akbaş'ın avukatlığını yapıyor. Akalın bu isimlerle beraber FETÖ'den yargılanan tekstilci iş adamları Bünyamin Gülçek ve Adil Gülçek'in de avukatı. Oda T V'nin ve iki barış avukatlarından Serkan Günel, Akalan'la birlikte Fatih Akbaş ve Ferhat Akbaş'ın da avukatlığını yapıyor. Avukat Serkan Günel aynı zamanda FETÖ'nün Borsa İstanbul'daki yapılanmasıyla ilgili davada Mustafa Baltacı'nın avukatı. Aynı Günel, FETÖ'nün iş adamları yapılanması TUSKON'dan Mehmet Zenginer'in de bir dönem avukatlığını yaptı. Serkan Günel ayrıca Tayaş Gıda'nın FETÖ'den yargılanan patronu Kazım Taycı'nın da avukatıydı. Kemalist avukatlar olarak bilinen Turgut Kazan ve kızı Aslı Kazan, FETÖ'nün İzmir'deki en önemli iş adamı Ahmet Küçükbay'ın avukatlığını yapıyorlar. Ekranlarda sözde FETÖ ile mücadele eden Turgut ve Aslı Kazan, acaba Ahmet Küçükbay'ı savunmak için ne kadar aldılar? İnsan merak ediyor. Bu isimleri ben zamanında çok yazdım. Hepsi hukuki haktan bahsediyorlar. İyi de neden hep zengin FETÖ'cülerin avukatlığını yapıyorlar? Dertleri hukuksa Ekrem Dumanlı'nın da, Emre Uslu'nun da, Önder Aytaç'ın da, Zekeriya Öz'ün de avukatları yok. Madem öyle onların da avukatlığını yapsınlar. Ayrıca hukuken mecburi değiller ama ahlaken aldıkları ücretleri açıklamalılar. Hatta hep dediğim gibi aldıkları ücretleri on beş Temmuz şehit ve gazilerine bağışlasınlar. Samimiyetlerini görelim. Cem Küçük, Türkiye.